Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi alışveriş videosu çekiyoruz. Uzun zamandır çekmemiştik. Hep istiyorsunuz. Şöyle arkadaşlar önce Bismillah deyip hemen başlayayım. Hep sizlere söylemiştim, bende uyku problemi var. Başımı yastığa koyduğumda sürekli uyuyorum diye. Bugün böyle bir tane, bende zaten hep demir vitamini eksikliği olduğu için demir hapı aldık DM'de. Bir tane de böyle vitamin D hapları aldık.
Evet.
Malum Almanya'da fazla güneş olmadığı için bunları kullanacağım.
Ama demir
İnşallah bir faydası olur bana.
seni baştan beri vardı eksik.
Evet, demir hep bende oluyor yani, demir eksikliği.
Eksik. Yani.
Bunları aldık. İnşallah bir faydasını görürüz. Bismillah deyip içeceğim. Ondan sonra şöyle iki tane şampuanımız var. Şu fulya şampuan aldım. Bugün arkadaşlar bir tane böyle pirinç aldım. Basmati pirinci. Şöyle değil mi? Evet.
Evet.
Kaufland'dan aldım. 1 euro 99 sente, yani 2 euroya. 1 kilo mu bu? 1 kilo.
1 kilo.
Şöyle bunu da çok tavsiye ettiler. Güzel oluyor pilavı diye. Bunu aldım, bakalım pilav yapacağım. İnşallah beğenirsek devam alırız.
Pilav güzeldir ya. Pilav iyidir.
Evet. Ama ben hep Türk bakkalından pirinç alıyordum ya. O yüzden biraz...
Bir de bunu deneyeyim. Alafrangolar tam bırak bunları.
<laughs> Aynen.
Akıl var sen.
Yine Rote Beete aldık. Kırmızı turp. Hayır.
Çok kırmızı turp. Bunu yiyen ölmüyormuş.
Kırmızı turp değil o. Pancar mıydı? Kırmızı pancar.
Kırmızı pancar. Bunu yiyen ölmüyormuş, ona göre haberiniz olsun.
Öyle mi? O zaman sen yedir de ölme.
Evet. Ama
<laughs> Şöyle kırmızı pancar aldık. Bir tane kornişon turşu aldım. Artık salatalıkların zamanı geçiyor. Belirli bir zamandan sonra salatalıklar böyle sarı sarı koku olduğu için bunları aldım. Evimizde 4 paket süt varmış. Az gelir diye hafta sonu. 2 tane daha aldım şöyle sütlerimizi. Bu arada Kaufland'da bugün indirimler var mıydı? Tek tük vardı ama inanılmaz kalabaydı.
ya çok kalabalık ya.
Çok kalabaydı. Arabayı sağa çekiyorum birisi, sola çekiyorum birisi.
Ay başı gelecek ya, geldi ya, onun için herkes koşturmuş.
O yüzden ben de böyle kalabalık aslında
Cebine para giren koşturmuş, demiş ben parayı kavur edeyim elin güzeli.
fazla sevmiyorum öyle alışveriş ama bir tane piril aldım. Bunlar da yine indirimdeymiş.
Pırıl, pırıllar, pırıllar, pırıl.
Bu hafta 1 euroluk şeyler vardı.
Evet, geçen bir dayı var diyor. Pırıl pırıl diyor, pırıllar.
He, evet aynen. Şöyle pirilimi de aldım.
Ha.
Ondan sonra bunu seviyorum diye broçun içine bir tane şöyle dikmans aldım. Mini mini. Çocuklara donatlar aldım yine şöyle.
Bu anahtarım varsa bu hafta reklamda arkadaşlar çilekli çikolatalı pülümlü 33 kuruş koşan gari.
Evet. Şöyle çocuklara 4 tane aldım. Ben bunları fazla şey yapmıyorum. Ondan, ocakta niye açıldı ki?
Bizim hanım böyle çok çikolatalı, çok şekerli bir şey oldu mu yemiyor.
Evet. Tuzlu şeyleri seviyorum ama şekerli şeyleri fazla sevmiyorum.
Sevmiyor onu.
Şöyle bir tane cips aldım. Bunu seviyorum genelde.
Yemeden önce ben bunu mikrodalgaya atıyorum. Böyle biraz
İçindeki şeyler yağlar ısınsın.
10-15 saniye ısıttan sonra sosu da var bunun ama birazdan çıkar bir yerden.
Evet. Ya benim hanım boğazın tadını biliyor ya.
Şöyle.
Asitsiz kola içmez. Böyle sıcak yemek. Ah seni.
<laughs> Bak ne anlaştık videoyu aşırı yapmadan önce?
Ah desin sana. Ulan muhtarın kızı değil misin belli. Muhtar oldum. Baba muhtar oldu belli vallahi.
Yattığı yer nur olsun aynen.
Amin.
Rahmetli babamın öyleydi.
Vallahi belli baban sana gümüş kaşıkla yemek yedirmiş yüzyıl evde.
Ne yapalım yani ben şimdi. Bak benim aile şeylerime girme diyorum sana ya.
Muhtar kız oldum belli oğlum.
Resmen beni bir yerde tek başına büyürsen, yalnız olursan her istediğin alınır yani.
Aa benim.
Şimdi cevabımı da aldım böyle.
<laughs> Aa, sağ olasın.
Bir tane şöyle fındıklı funda istedi. Fulya istedi. Pasta aldık. Bu fındıklı, bu da normal klasik işte. Şöyle gördüğünüz gibi.
Fulya bu arada fındık çikolata çok sever. Fındığı da çilekli çok sever.
Evet.
Herkesin başka bir huyu var işte.
Ondan sonra yine küp şekeri aldım. Küp şekerleri depomuz yavaş yavaş boşalmaya başlamış. Orayı doldurmam lazım. Ondan sonra yumurta. Bu yumurtaların başına gelenler arkadaşlar bugün iki sefer yumurtaları paketinden devirdim.
Evet.
Allah'a şükür sapasağlam eve geldiler.
Bir de benim hanımın en gıcık kaptığı kırık yumurta, böyle çiğ yumurta kok.
Yumurta kokusu.
Bayıl ölüyor.
Hiç sevmem yumurta kokusunu.
Memleketi bırak gider.
İnanılmaz nefret ederim yumurta kokusundan. Yumurta kokan kek, poğaça ne varsa asla onu ağzıma sürmem.
Ben diyorum muhtarın kızım diye inanmıyorsunuz bana bakın.
Yok hayır şey yapmıyorum. Şöyle unlarımız var.
Yok hep onun öyle şeyi var.
Mantar aldım. Bayağıdır almıyordum. Mantarı bizim çocuklar yemiyorlar ama biz eşimle seviyoruz.
Mantar yemez mi ya?
Aynen. Belki birazdan bunu yapabilirim.
Kırık yine bir iki soğan keseceksin. Atacaksın tavaya. Oo.
Yok bunu böyle kırmızı olsun diye bugün sade kavuracağım böyle.
Sen bunu yıkıyor mu yıkamıyor mu ya?
Yıkıyorum ben.
Ha.
İçim almıyor benim yıkamadan.
Almanya yıkamıyor onu. Bu şey fırçalıyor.
Aslında diyorlar da temiz bezle silin diye.
Ha.
Yine de bilmiyorum içim almıyor ya.
Ya ben içmem az öyle ya.
O yüzden yine Türk usulü yıkıyorum arkadaşlar.
En güzeli.
Şöyle bir tane mantar aldım. Konfleksimiz azalmış. Çikolatalı vardı. Bir tane ballı mısır gevreği bundan aldım. Çocuklar seviyorlar diye.
Maşallah maşallah.
Ondan sonra şöyle bismillah diyeyim yine. Semih'imin her zamanki gibi. Neydi bunun ismi? Ben içmediğim için de Ice Cafe aynen.
Ice kahvesi Allah ya çok Allah ne çok kokuyor ya.
Neyse tekrar tekrar deme koktuğunu ama çocuk seviyor.
Kokuyor kokuyor. İşte bak ne yapacaksın? Çocuk işte.
Aynen. Yine aynı zamanda bu zaten biliyorsunuz. Almanya'da yaşayanlar bilirler markalı pomesler. Bunlar da 1 euromuş. İhtiyacınız varsa çocuklarınız seviyorsa arkadaşlar. Ben iki tane aldım. Bazen soyup şey yapması zor geldiğinde hemen hazır çıkarıyorum.
Güzel oluyor, pratik.
Aynen pratik hemen şöyle.
Ama maşallah, ama maşallah.
Bismillah diyeyim.
Ha.
Kızlara okula kakao aldım. İstediler ama içerler mi bilmiyorum. Bizim kızlar genelde ikiz olduğu için fazla şeyleri yok.
Ne diyeyim ona ya, kiloları da az da olmuştu. Onlar çok hassaslar böyle. Bu arada Fundam iyileşti.
Evet.
Bugün okula da gitti. Allah'ıma şükürler olsun. Fazla boğazı olmadığı için kakao istedi. Kaufland'dan patates aldım şöyle. Türk bakkalına dedim giderim gitmem. Normalde 10 kilodan aşağı almıyorum ama şöyle patatesimi de aldım.
Biz nadir böyle alıyoruz değil mi? 3 kilo, 3 3 kilo.
Evet, hiç almıyorum böyle küçüklerden.
Ya bunlar güzel. Bunlar 2,5 kilo.
2,5 kilo.
Bunu kabuğunla beraber ye ya. Ne olacak buna bir şey olmaz.
Onun için şöyle benim en sevdiğim, eşim kızsa da şöyle iceberg marul. Eşim bunları sevmiyor.
Ya kız dedi sen de yani ben yani
Hayır yani diyorsun ki ondan ne anlıyor? Bu yiyeceğini yeme falan diyorsun ya.
ya bir gül. Zaten bu marulun %90'ı su.
Olsun ama işte.
Ya ha su içmişsin ha bunu yemişsin.
<laughs> Bu arada bir de bunların fiyatları da yüksek oluyor niyeyse.
Aynı şey çıkıyor. Hayırdır niye kaç para aldın onu?
Bir reklamda hali 1.20 de.
Ne?
<laughs> O yüzden ben yine de marulu çok seviyorum.
Ne diyorsun sen ya? Ola.
Brocin arasına koyup yemeyi.
Canın sağ olsun, şaka diyorum şaka.
Burada göstermeyeyim, enerjiler var.
Enerji aldık.
<laughs>
İç, ne yalan mısın? İçiyorum enerji.
Hayır diyor işte göster.
Ha sanki ben için <laughs> ben bunu içiyorum Almanya'da başka herkes enerji içiyor.
<laughs> İşte yani enerjiler var.
Yani ben de gizli bir şey yok.
O yüzden aynen
İçiyorum içiyorum. Allah Allah. Kötü başka kötü huyum yok. Ne yapayım?
bende de saklı gizli yok canım, ne varsa.
Ya başka ha istemem başka bir şey söylerim. Niye söylemiyorum ki? İçmiyorum. Ne yapayım?
Geçen gün Instagram'dan bana özelden birisi yazmış.
Hayırdır ne demiş gene?
İşte hani sizin eşinle böyle atışmalarınız çok hoşuma gidiyor. O da bilmiyorum ama geç ya ikinci evliliği de olabilir.
Evet.
İşte zor şeyler yaşadım. Şu an işte yeni evliymiş, 7 yıllık.
Evet.
Bana da dua eder misin? Çok seviyorum eşimle şeyleriniz demiş de. Hep söylüyorum ama arkadaşlar Instagram'dan bana o kadar mesajlar yazıyorsunuz. YouTube'un altına gelip de yazmıyorsunuz.
Vay vay vay.
YouTube'da sizi izleyenler mi var?
Ya hayır. Niye altına bir yazmış şu kardeşler bir sevinsin. Biz okuyoruz evde. Vallahi okuyor. Hanım canı sıkıldı ben okuyorum. Ben ok. Hatta ben ilk başta ben okuyorum. Kontrol ettiğim için.
Evet. Hatta bazen de doğru söyleyeyim.
İkinci sıra.
O kadar yazıyorlar ki uzun uzun bana Instagram'dan. Diyorum ki kardeşim ben de ona cevap vermiyorum. Niye YouTube'da bana bir şey yaptığımda yani aynı. Diyelim ki peyniri gösterdim.
Evet.
Peyniri gidip Instagram'da bana yorum yazıyor ama YouTube'da yazmıyor.
Misal geçen gün tende aldık. Tende işte zararlı madde varmış.
Evet.
Bize yazdılar. Instagram'da yazdılar.
Evet.
Belli ki YouTube'un bir takip ediyorlar. Yazmayın korkmayın bir şey. Kimse biz kötü bir şey yapmayız. Altına yazabilirsiniz. Kötü bir mecra değil orası.
<laughs> Aynen.
Yani kötü bir şey değil.
İnsanlar herhalde YouTube deyince yanlış mı anlıyor? Bir şey mi var?
Yo
Ben niye sana bakıyorsam şu şeye bak, kameraya bakmam lazım ya.
kamera bakacağım ben ne bakıyorsun sen?
Neyse aklım gitti yine. O yüzden Instagram'dan cevap vermeyince darılmak, kırılmak yok.
Olmasın galiba.
Gelin YouTube'da videolarımın altına yorum yazın. Sizleri cevaplandırırım.
Arkadaşlar geçen bakın yorumlar azaldı. Bak hakikaten azaldı. Nerede bu millet? Nereye gitti bu?
Ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur tabii ki.
Bazen diyorlar ki işte siz videoların üzerine hani abartılı yazılar yazıyorsunuz. Şuna da açıklama getireyim arkadaşlar.
Ben bu videoyu kendim çekip kendim izleyecek olduktan sonra bir anlamı kalmaz.
Evet.
Hep bakıyorum bir şey yazmadıktan sonra hani o kadar takipçimiz var. Kimse videolarımızı izleme içlerinden bazılarını şey yapıyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Ne koysak izliyorlar ama öyle yazı hani böyle şeyli yazı yazmadığımda kimse girip de bakmıyor. O zaman kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ben kendim çeker, kendim izlersem ben ne emeğimin karşılığını alırım, ne saygımı alırım. O yüzden sizler de biraz anlayışlı olun. Sizlerden anlayış bekliyorum bu konuda. Kimse bir şeye şey yapmıyor, bakmıyor o zaman. Doğruya doğru. Zaten bu YouTube şeyi yani böyle bir şey arkadaşlar. Şöyle broşini aldım bir tane. Bir tane mi?
10 tane.
Aynen 10 tane broşini aldım. Onun için şöyle az önceki çipsimin sosu var burada. Acılı sos, biraz hafif acılı. Şöyle sos aldım. Onun için bu neymiş? Eşim kuşlarımıza darı almış. Darı değil mi bunun Türkçesi?
Yem.
Darı almış. Şöyle yem almış. Kuşlar seviyor diye. Aynı zamanda şöyle yaş maya aldım. Ne oldu sen susunca bak ben böyle şey yapasım gelmiyor.
Ben sustum ya. Ben dinliyorum bakalım ya.
Yok ama doğru söylüyorum yani. Ben düşünüyorum kendi kendime. Kendim çekip kendim izlersem hiçbir anlamı kalmaz. Onun için. Alınmak, darılmak yok. Şöyle eşim bir tane şpayza kıvat almış. Bu da gerçekten çok güzel. Bu arada eşim spora başladığı için bunları hem seviyor hem yiyor böyle.
Ben yerim sen öyle şöyle.
Onun için ton balığı almış. Ton balığımız az kalmıştı. Yağlı buldun mu? Yok demişti.
Yağlı yoktu, sulu vardı.
Sulu mu aldın? Ha, sulu lezzetli olmuyor ama ya.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Keşke almasaydın.
Ton balığı şeyi fabrikası ona göre bunu açacağız. Ne varsa onu aç.
Lezzetsiz olduğu için. Şöyle balıklarımız var. Bu ne fıstığı oluyordu bu ya?
Yer fıstığı.
Yer fıstığı mı geçiyor bunun Türkçesi?
Evet.
Şöyle fıstık aldık. Yer fıstığı. Hemen yemen lazım. Bunlar biraz şey yapınca bayatlıyor, böyle acımsı bir tat oluyor ama. Minnoşum geldin mi sen de? Hı? Fazla da şey yapmayayım. Torbalarımız bayağı bir ses yaptı. Bu arada şöyle gavda peynirleri aldık. Ben bunu şeyin de çok hoşuma gitti. Kahvaltıda normalde doğruyorum küp küp. Bu şekilde yiyoruz.
O da iyi oluyor.
Değil mi? O da güzel oluyor.
O da iyi oluyor.
Kaşar peyniri. İstediğiniz şeyde kullanabilirsiniz. Maşallah bugün arkadaşlar biz bir şey almadık diyoruz ama tezgahımızın üzeri bayağı bir doldu.
Hakikaten.
Ondan sonra eşimin şeyi vardı ya, bir ay çıktı mı çıkmadı mı şimdi? 9.
Ay, bugün son gün.
aydayız daha değil mi? Öyle mi? Şimdi hani biz ayın başından sonuna kadar alışverişe sadece yemek olarak, giyim kıyafet karışmadı değil mi içine?
Hayır.
Onları
Onu yarın göstereceğim.
aynen ne kadar para gitti hepsini bir programla hazırlamıştı. Bakalım ben de merak ediyorum bu arada.
Size yarın sunarım. Vallahi iyi para gitti.
Öyle mi?
Öyle diyeyim size, o atıyor.
<laughs> Şöyle bakpuru aldım keklerde kullanmaya.
Doğrudur yani. Görünen köy kılavuz, ne diyorlar ona? Görünen köy kılavuz istemez aynen.
Görünen köy kılavuz istemez.
Alışveriş çok yaptığımız için. Şöyle bagetlerimiz var.
Bakın bakın.
Doğru, ayakkabı aldık kızım.
Dur ben şöyle yapayım, hadi gel. Torbamızı koyalım. Ben zaten dedim ki bunlar video bitmeden gelir gösterir dedim. Prenseslerim yine ayakkabı aldılar.
Yo.
Bizim ayda bir ayakkabı ihtiyacımız oluyor. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum da.
Oluyor oluyor.
Öyle mi?
Evet oluyor.
Yine
Hem indirime gelmiş. Onun için hem de şey kıza beğendi. Aldık geldik yani.
aynen aldık değil mi annem?
Hı hı.
Arkadaşlar video 12,5 dakika oldu.
Aa öyle mi?
Çok uzun oldu.
Aynen. Fulyan'la biz bitirmeyi yapalım kapanışı. Hadi bakalım. Sen söyle. Kapatıyoruz ya.
Ne diyeyim? Ne diyeyim?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.